Başlamadan önce organizasyonu yapan arkadaşlara da teşekkürlerimi iletirim. Başlığında yanlış anlaşılmayacağını umuyorum. Mevlana Osmanlı Sarayı'na yerleşmiyor. <laughs> Mevlana'yı temsil eden bir eser Osmanlı Sarayı'nda arz endam ediyor. Onun hikayesini anlatacağım. Sevakibül Menakıb adında bir Mevlana menkıbesi var. 16. yüzyılın sonlarında çok sayıda nüshası sirkülasyona giriyor. Ancak iki tane minyatürlü nüshası yapılıyor 1590'larda. Şimdi bu eserin derin bir muhteva analizinden ziyade niye bu dönemde yazıldığını, padişaha sunulduğunu ve ne gibi kısaca mesajlar içerdiğini anlatmaya çalışacağım anladığım kadarıyla. Fakat bu kitabı bağlamına oturtabilmek için Mevlevilikten biraz bahsetmemiz gerekiyor. En azından bu menkıbe bağlamında. Mevlevilik derken bütün konuşma boyunca benim kastım daha çok Ulu Arif Çelebi ve Eflaki Mevleviliği. Yani onların anladığı, yaydığı, daha sonra da büyük oranda kurumsal öğretisini onlara borçlu olan Mevlevilik. Yani Mesnevi, Divan-ı Kebir vesaire bunları hatta Mevlana'nın kendi görüşlerini tarihsel anlamda konunun dışında tutuyorum. Şimdi Eflaki'nin Menakıbnamesine baktığımızda Mevlevilik bir kere bir hanedanlık öğretisi, geleneği, sonradan tarikatı Ebu Bekir silsilesine dayanan, nesep olarak da nesebe çok önem veren ve Serahsi'yi bir şekilde nesebe eklemleyen, ayrıca Harzemşahları da ekleyen, yani hem ilmi hem ruhani hem de siyasi bir nesepten gelen çok güçlü bir otorite olarak ortaya çıkan bir kişilik. Bahaettin Veled, Mevlana'nın babası. Diğer yandan Mevlevilik başka bu tür tarikat var mıdır bilmiyorum. Muhtemelen vardır geniş İslam dünyasında. Soydan devam ediyor. Yani Bahaettin Veled'in makamı kendi soyundan devam ediyor. Tıpkı işte Osmanlı Hanedanı gibi. Yani o anlamda Nakşilikten, Halvetilikten, Bektaşilikten tamamen farklı bir gelenek. Diğer bir özelliği Mevleviliğin iddiasına göre yine Eflak'ın anlattığı kadarıyla en kaba ve geniş haliyle irfani ve burhani bilgiyi birleştirdiğini iddia eden bir gelenek veya tasavvufu ve fıkhı. Şu kadarını hatırlamamız yeterli. Bahaettin Veled meslek olarak müderris.
Bağdat'a geldiğinde kendisine medrese sunuluyor. Hangah sunuluyor. Oraya gitmiyor. Medreseye yerleşiyor. Anadolu'ya geldiğinde de kendisine hangah sunuluyor ikamet etmesi için. Fakat o gidiyor medreseye yerleşiyor. Mevlana da öyle. Mevlana da karşımıza fetva veren aynı zamanda bir müderris olarak ortaya çıkıyor. Hatta Eflaki'nin vurguladığı özelliklerinden birisi Mevlana'nın. Mevlana diyor ki, cezbe halinde bile birisi kapıma gelse fetva vermek istemek için beni mutlaka cezbeden uyandırın, o fetvayı vereceğim. Yani bu kadar zahir ilmini de kendinde barındıran bir otorite diyelim. Diğer taraftan suri ve manevi otoriteyi de aynı zamanda meczettiğini düşünen bir gelenek. Ondan da şunu anlıyoruz. Yani hem siyasi otoritenin hem de manevi otoritenin üzerinde. Yani ikisini meczeden ama iki dünyaya da hükmeden anlamında daha kapsayıcı bir figür, otorite olarak görüyor Bahaettin Veled kendisini ve sonra Mevlana'ya da atfedilen anlatı bu şekilde. İlk hatta Belh'ten çıkış hikayesi Bahaettin Veled'in Fahrettin Razi ile kavgası. Fahrettin Razi Eflaki'nin anlatısına göre Harzemşah'a şikayet ediyor Bahaettin Veled'i. Bunun diyor derdi suri ve manevi saltanatı cem etmek. Böylece sizi ortadan kaldırmak veya tezif etmek şeklinde söylüyor. Bunun için Bahaettin Veled oraları terk ediyor. Anadolu'ya geliyor. Bir diğer yine baskın bir özelliği Mevleviliğin Anadolu'daki belki de çoğunluktaki diğer tarikatlara nazaran Bekri gelenekten gelmesi. Bunu çok net bir şekilde sürekli vurguluyorlar. Diğer taraftan yine Anadolu'da ortaya çıkan diğer tarikatlara veya Sufi geleneklere benzeyen ama Mevlevilikte yine daha baskın bir şekilde ifadesini bulan hükümranlıkla ilgili ünvanları çok rahat ve altını çizerek, vurgulayarak kullanıyor olmaları. Örneğin Mevlana'nın <clears throat> adı Hüdavendigar. Yani hep o ünvanla anlaşılıyor. Ben bu Hüdavendigar ünvanının bir hürmet ifadesi olduğunu düşünmüyorum. Onun tam da bir otorite, siyasi otoriteyi de kapsayacak bir otorite ünvanı olduğunu hem Eflaki hem daha sonraki Mevleviler vurgulayarak <clears throat> söylüyorlar. Onun birazdan örneğini vereceğim. Bir diğer özelliği Mevleviliğinin, Osmanlı'nın ilk yüzyılında Osmanlı topraklarında yoklar.
Yani çünkü o dönemde Anadolu'da değişik Sufi gruplar en az diğer beylikler kadar müstakillik içindeler veya o tür bir rekabet içindeler. Özellikle Babai, Bektaşi, Vefai, Abdalan dervişleriyle anlaşamıyor Mevleviler o zaman. Onlarla Osmanlı Beyliği'nin arası iyi. O topraklara giremiyorlar. Ta ki 15. yüzyılın neredeyse ortalarına kadar 2. Murat zamanında işte 1430'larda Edirne'de bir Mevlevihane açılıyor. Tabi arada uzun zaman geçmiş Timur istilası, Fetret devri, Şeyh Bedrettin isyanı, arada daha birçok özellikle Horasan'dan, İran'dan değişik Sufi gruplar, tarikatlar falan gelmiş. Osmanlı'nın da şeyi biraz değişiyor. Abdalan'la ilişkileri giderek soğuyor. Daha bir şehirli, daha bir kitabi geleneğe dayanan tarikatlarla daha yakın ilişkiler kurmaya başlıyorlar. Onun hikayesi de uzun ama böyle. Yani ilk yüzyılında kabaca Osmanlı topraklarında Mevlevilik pek yok. Ama etrafında var. Manisa'da, Germiyan'da, Kastamonu'da vesaire. Hatta Tebriz'de mevcutlar. Bir diğer özelliği de özellikle işte Osmanlı topraklarına girdikten sonra Mevleviliğin yükselişi, çıkışı, yaygınlaşması diğerlerine nispetle çok daha hızlı oluyor. Hani neredeyse artık Osmanlıların saltanat ortağı gibi, en azından kendileri kendilerini öyle görüyorlar. Fakat şurası kesin, Osmanlı yayılmacılığının bir parçası haline geliyorlar. Bu da bilmiyorum İslam dünyasında başka bir örneği var mı Bektaşilerin haricinde? Yani Bektaşiler ve Mevleviler Osmanlı devleti nereye uzanmışlarsa oraya rahatlıkla gidiyorlar. Ötesine de pek gitmiyorlar. Çekildikleri yerlerden de genelde çekiliyorlar. Yani böyle bir özelliği var Mevleviliğin. O da bence Osmanlı saltanatına kendilerini ortak gördükleri için. Bunun da hikayesi uzun, girmeyeceğim. Soru kısmında belki gireriz. Özellikle 16. yüzyıldan sonra Bektaşi menkıbelerinde mesela Osman Bey'in Hacı Bektaş tarafından tacının giydirildiği, daha sonraki yüzyıllarda Mevleviler bu tür hikayeler uyduruyorlar ama baştan beri bir şekilde Osmanlı saltanatının veya işte Suri saltanatının esas sahibi olarak kendilerini görüyorlar. Şimdi Mevlevilik böyle. Niye Mevlana'nın Eflaki tarafından yazılan Menakıbnamesi 16. yüzyılın ortalarında kısaltılarak yeniden sirkülasyona sokuluyor? 1547'lerde Hemedani isimli bir Mevlevi İran'dan kaçıyor. Safavi yayılmacılığından dolayı Sünni bir Tabii Mevlevi olduğuna göre Sünni olması gerekiyor 3 aşağı 5 yukarı. Mısır'daki Mevlevihane'de 1547'de Sevakıbül Menakıb diye kısaltıyor Eflaki'nin çok uzun menakıbnamesini. Bu yaklaşık 3 yıl sonra Derviş Halil tarafından Sultan Süleyman için Türkçe'ye çevriliyor. Fakat fazla yayılmıyor bu tercüme. Niye bu dönemde? Çünkü Osmanlı-Safavi savaşları var. Yani Osmanlı'nın bir bilinçli politikası, Safaviler de Sufizm'den güç alan bir saltanat oldukları için onu Sünni Sufi gelenekle destekleme yolunu seçiyorlar. Onun için İbn Arabi konusunda genelde İbn Arabi'yi öncesinde çok daha rahat tenkit eden ulema 16. yüzyılda daha zor tenkit eder hale geliyor. Çünkü İbn Arabi öğretisiyle Safavileri karşı çıkmak çok daha güçlendiriyor Osmanlıların elini. Çünkü kelami veya fıkhi delillerle Safavilere bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bir taraftan Mehdiler, bir taraftan imamlar vesaire vesaire. İşte böyle bir ortamda üstelik Mevleviliğin Bekri gelenekten geliyor olması ayrıca Mevleviliği daha bir sevimli hale getiriyor Osmanlı ortamında. İlginç bir şekilde en fazla Mevlevi hanenin açıldığı dönemde bu dönem. Hem de oldukça meczup olarak bilinen bir Çelebi'nin döneminde Divane Mehmet Çelebi 1529'da vefat ediyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış %100 bilmiyorum ama atfedilen Anadolu dışındaki Mevlevi hanelerin çoğu buna ait. Bunun zamanında açılıyor. Bağdat, Tebriz, Şam, Halep, Mısır vesaire. Bu dönemde şeyi de hatırlayalım. Bu arada bir ek not olarak Çivizade de biliyorsunuz Mevlevilik dahil olmak üzere mutasavvıfların bazı görüşlerini eleştirdiği için Sultan Süleyman tarafından Şeyhülislamlıktan azlediliyor. Bir diğer sebebi yani bu Eflaki'nin Menakıbnamesi'nin kısaltılıp daha rahat okunur bir hale getirilmesinin sebebi Safavilerle mücadele. Öncelikli sebebi. Fakat Türkçe'ye çevrilip özellikle minyatürlü halde sultana sunulmasının birkaç daha önemli sebebi var. Bir tanesi Mevleviliğin kendi içindeki krizi. 1561 ile 83 arasında Ferruh Çelebi Konya'da Mevlevilikte postnişin Osmanlı saltanatıyla arası bozuluyor.
Çeşitli sebeplerden dolayı önemli değil ve azlediliyor. Yani bu da çok sık yapılan bir şey değil Osmanlı'da. Bir tarikatın başındaki şeyhi azletme yetkisini görüyor olması bir sultanın kendisinde ayrı mesele. Ama azlediliyor ve yaklaşık 18 sene Mevlevilik Çelebisiz kalıyor. Ta ki 1601'e kadar. İşte bu ilk tercümeler de 1500, daha doğrusu Mahmud Dede'nin Sevakıb tercümesi 1590'da yapılıyor. Tam da bu krizin en hararetli olduğu dönemde. İki minyatürlü nüsha demiştik. Birisi 1590'da yapılıyor 3. Murat için. Diğeri de yine ithafen, yani dili değişmiyor. 3. Murat'a ithaf edilmiş vaziyette tekrar üretiliyor. 3. Mehmet zamanında 1598'de kriz hala çözülmemiş. Şimdi Sevakıb'ın 3. Murat'a ardından da 3. Mehmet'e minyatür nüshalar şeklinde verilmesinin ayrıca yani hem en geniş Safavi bağlamının ve Mevlevilik içindeki krizin de ötesinde bizatihi Osmanlı saltanatı ile alakalı sebeplerinin de olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi 3. Murat'ın kendi kişiliği. 3. Murat'ın Şeyh Şüca diye çok meşhur bir şeyhi var. Bu hem halveti, dolayısıyla halvetiyeliğe meyilli Osmanlı Sultanı'nın bir tarikata meyletmesi öteki tarikatları genelde rahatsız eder. Böyle bir diğer tarikatlarla rekabet var. İkincisi Şeyh Şüca hakkında çok söylenti var. Rüşvet alıyor, mal biriktiriyor, işte sultanı yanlış yönlendiriyor vesaire diye. En azından şunu biliyoruz. 3. Murat'la Şeyh Şüca arasında bir sürü yazışma var. İşte rüya olarak falan. Yani oradaki çıkan manzara en azından o menamatta 3. Murat'ı büyük oranda Şeyh Şüca'nın etkisi altında tuttuğu. Şeyh Şüca'nın da kötü bir şöhreti olduğuna göre, yani Mevlevilik ve diğer halveti zümreleri arasında bu rahatsızlık uyandıran bir şey. Yani sultanın o kişinin etkisinden kurtarılması gerekiyor. Sultanın başka merakları da var. Yani sultan çok evleniyor, çok çocuk yapıyor. Minyatürlü eserlere çok meraklı. Yani bir sebebi de o. Sevakıb'ın minyatürlü olmasının. İşte böyle bir ortamda Mahmud Dede muhtemelen, yani onun herhangi bir kaydını bulamadım ama çok büyük ihtimalle Konya'da özel bir misyonla İstanbul'a gelip sultana yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü 1590 ortada hala Çelebi yok ve Mahmud Dede Konya'dan geliyor. Kendi şeyhi, iki şeyhi üst üste ölmüş, ikisine de 15'er sene hizmet etmiş. İstanbul'a geliyor.
İstanbul'da ZRK yoluyla Sultan'a yaklaşıyor. Bu niyetinden bahsediyor. İşte Mevlana'nın böyle bir menkıbesi var. Bunu Türkçe'ye çevireyim mi diyor. Sultan da çevir tabii ki diyor. Üstelik de bir miktar para veriyor. Konya'ya git diyor ve orada benim için şu duaları yap. 3 tane dua istiyor 3. Murat Mahmud Dede'den. Birincisi Turan ve İran hakanları benim kemter kulum olsun. Yani yine Safavi çatışmasına giriyoruz. İkincisi ben Sadrnişini Aktab olayım. Yani dünyadaki bütün kutupların en büyüğü ben olayım. Çünkü o rüya yazışmalarında da öyle bir profil çiziyor 3. Murat. Üçüncüsü de tasarrufu kudreti suri ve manevi istiyor. Yani sultan ama manevi alanın da hükümranlığını istiyor. Çünkü o alana hükmettiğini düşünen ve tehdit eden, özellikle Halveti ayaklanmalarını vesaire düşün 16. yüzyılda veya Kızılbaş ayaklanmalarını, çok sayıda Sufi gruplar var. Şimdi metin motomot bir tercüme değil Eflaki'nin eserinin. Metinde sultanın istediğilerini veriyor Mahmud Dede. Mesela bazı yerlerde sultana Kutbu Aktabı Rabbul Alemin diyor. Başka bir yerde Merkezi Aktab diye hitap ediyor. Bir başka yerde Feyzbahşı Suri ve Manevi, yani hem manevi hem zahiri faziletleri yansıtan veya hükmü yansıtan insan olarak resmediyor. Fakat diğer taraftan da Mahmud Dede Mevleviliğin o birkaç yüzyıldır öğretisinde mevcut olan iddiayı, otorite iddiasını da çok zekice metindeki belli kıssalarla veya terimlerle veya bizatihi metnin kendisiyle veriyor. Bir tanesi görsel olması. Yani 16. yüzyılda minyatürlü bir menkıbe yazıyorsanız o kendisi zaten çok ciddi bir mesaj. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı o dönemde yani musavver bir nüsha okuyorsanız o ya krallara, sultanlara, hükümdarlara falan aittir. Şehname gibi, İskendername gibi, Süleymanname, Selimname vesaire gibi düğünlere falan ait. Bir şekilde mutlaka şeyle alakalıdır. Saltanatla, siyasi güçle alakalıdır. Başka bu dönemden minyatürlü menakıbname var mı bilmiyorum. Varsa bile hiç yaygın olduğunu zannetmiyorum. İkincisi Mahmud Dede çok net bir şekilde metinde şunu söylüyor. 3. Murat'a Kutbül Aktab olarak hitap ederken senin Kutbül Aktab'ın Mevlana'nın, Hazreti Mevlana'nın himmetiyledir diyor. Yani sen kutup da olsan senin üstünde Mevlana gibi bir kutup var hala.
Diğer taraftan ilginç kıssalar anlatıyor. Örneğin Mevlana ile Alaaddin'in, Sultan Alaaddin'in, Selçuklu Sultanı karşılaşması. Sultan Alaaddin hikayeye göre Mevlana'nın yanına gidiyor. Diyor ki ben sizin kulunuz olayım, subaşınız olayım, yani ordu komutanınız olayım. Ben gaza yapayım. Bu hükümranlığı hem suri hem manevi hükümranlığı, yani hem zahir hem batın hükümranlığını siz yürütün. Başka bir kıssada bu Mevlana'nın hünkâr ünvanını anlatırken o başta bahsettiğim, bu da çok daha açık bir şekilde şerh ediyor Mahmud Dede. Diyor ki Diyar-ı Rum'da diyor sadece iki taifede vardır diyor hünkâr ünvanı. Birisi diyor Mevlevilerde, birisi de diyor Ali Osman'da. Oradaki mesaj çok açık, yani üçüncü birisi yok. Diğer taraftan bu bence Menakıbname'nin Osmanlı okuyucusuna en açık mesajı. Hem geniş genel kitleye, çünkü dili çok anlaşılabilir bir dil, hem de Osmanlı'nın yönetici elitine. Menakıbname'nin hem başı hem sonu aynı, hemen hemen aynı hikayeyle bitiyor. O birinci hikaye Moğolların Belhi istilaları. Başta bahsettiğim Bahattin Veled oradan çıkarken Ebu Bekir soyunu rencide ettiğiniz için diyor Allah askerlerini gönderecek ve belanızı verecek diyor. Çıkar çıkmaz oradan işte bir Allah dostu rencide edilmiş olduğu için Moğollar şehri tarumar ediyorlar. Menakıbname'nin sonundaki hikayede de Selçuklu Veziri Pervane Celaleddin Mevlana'ya soruyor. Acaba Moğolların sonu nasıl olur? O da diyor ki benim sülbümü diyor rencide edecekleri için diyor Allah diyor onların şeylerini, saltanatlarını tarumar eder diyor. Buradaki mesaj da çok açık. Çelebiliğin azledildiği, Mevleviliğin kendi içinde bir kriz yaşadığı, sultanın işte deli veya yolsuzluk yapan bir öyle iddia edilen bir şeyhi şeyh olarak edindiği bir dönemde Mahmud Dede Mevleviliğin dokunulmazlığını ve Osmanlı saltanatının üzerinde bir güç sahibi olduğunu böylece tekit etmiş oluyor. Teşekkür ederim.